Bir tane daha atayım mı?
Evet.
Bir tane daha atayım mı? Bir tane daha atayım mı?
Bugün Yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde imal edilen, nanoteknolojiyle imal edilen çelik yeleğin basınında önünde denemesi yapıldı ve ağır silahlarla yapılan ateş sonucunda çelik yeleğin başarılı bir şekilde bu sınavı verdiğini tespit edildi bugün. Dolayısıyla artık Yüzüncü Yıl Üniversitesi Teknokent'i nanoteknolojiyi de kullanmak suretiyle ülkemizin savunma sanayisine ve diğer sanayi sektörlerine malzeme üretmeye başladı diyebiliriz. Bundan sonra da bu üretimini hızlı bir şekilde devam ettirecek.
E, kurşun geçirmesi yeleğimiz için konuşuyorum. Birincisi hafif. Az önce polis arkadaşlardan siz şeyden duydunuz zaten, konuşmadan duydunuz. on dört kilogram bir yelek taşırken bu yedi yüz elli gram civarında hafif oluyor bu şekilde. E, aletin maliyeti düşük. Çünkü yerli malzemede yapılmış bir yelek. Güneş pilinde ise al, alırsak tekrar bu nano bir pil zaten kendisinin haricinde, yani özelliklerinin haricinde ham maddesi tamamen buraya ait olan, yerli, yüzde yüz yerli olan bir pil. Ee, Sanayi Bakanlığı teşviğiyle yapılmış bir pil ayrıca. Bu nedenle dışa bağımlılığımız yok. Artık Van'a bağımlılığımız var güneş enerjisinde. Daha, daha önce tekrarlamıştık. Bugün yine tekrarlıyoruz. Özelliklerimiz bunlar.